Tam bir sene önce bugün Karadeniz Ereğli Belediye Meclis toplantısında Erdemir'e, daha doğrusu Erdemir değil de OYAK'a mücadele çağrısında bulunmuştum. Sizlerden mutlaka vardır hatırlarsanız ama hatırlatmak için bir daha dağıtacağım bugün. E, altı sayfalık bir bildiri yayınlamıştım. Erdemir'in bize neler yapmak istediğini, hangi konumda olduğumuzu, özellikle bunun içerisinde de H E S projesinin çok sıkıntılı bir noktada olduğunu ifade etmiştim. Ve ileriki zamanlarda benden evvelki dönemde yapılan protokol gereği Ereğli'ye giden suların kesilebileceğini, içme suyunun kesilebileceğini anlatmıştım. Bu konularda belediye başkanlığımdan itibaren daha öncesinden de bugüne kadar Ereğli'de her konuda, yani kendimi övmek gibi olmasın ama öngörülerimde hep haklı çıktım. Hep doğru çıktı. Keşke doğru çıkmasaydı ama öngörülerimde hep haklıyım. İşte bir tanesini size anlatayım. H E S'i. H E S'i eğer bugüne kadar mücadele etmeseydik, başarmasaydık bu pandemi döneminde şu anda Ereğli'nin suyu kesikti. Enerji üretiyorlardı. Enerji tesislerini hızla yapmaya devam ediyorlar. Bize uzun zamandan beri devlet su işleriyle beraber baskı uyguluyorlar. Hattı sokmak için. Hat bizim hattımıza girdiği zaman suyu dört gün beş gün durdurmak gerekiyor Ereğli'ye gidecek olan suyu. Biz de karşı çıktık. Ereğli'yi ayağa kaldırırım dedim. Benim dediğim noktalara gelmeye başladı yani suyumuzu kesecekler. Hatta o protokola göre yarın bu enerji e, fabrikası e, bittiği takdirde buradan su aldıklarında işte bu seviyelere geldiği zaman Ereğli'nin suyu kesilecek. O zaman da anlatmıştım. Çünkü ihale şartnamesinde protokolde bu yazıyor. Direkt olarak sadece fabrikaya su verilecek diyor. Ereğli e, halkı susuz kalacak diyor. Yani şu anda pandemi dönemindeyiz. Suların e, en önemli olduğu bir noktada dahi Ereğli'nin suyu kesilecek. O günlerde bunu anlatmaya çalıştım. Ereğli'nin suyunu kesecekler diye bağır bağır bağırdım. Bu bir tabii afet. Su alçalabilir, azalabilir, sıkıntıya düşülebilir. Bu Allah'tan gelen bir şey. Buna söyleyecek bir lafım yok. Biz bunu söylemiyoruz. Bunların ihaleye çıkarken şartnameye e, yüz kotuna geldiği zaman Ereğli'deki halkın suyu kesilecek, enerji üretimine verilecek lafı bu gündeme geldiği andan itibaren aşağıdaki santral yapıldıktan sonra Ereğli böyle bir tehlikeyle maruz. Ben bunu bir sene evvelinde bu bildirimle açıkladım. Pek inanan olmadı.
Ama işte gerçeği görüyorsunuz. Bereket mahkeme kararlarıyla, geciktirmelerimizle kaçak olarak e, elektrik üretim santralını aşağıda yapıyorlar ama e, ancak e, istedikleri neticeye varamadılar. Hatta biz izin vermediğimiz için bunu bir kilometreye ileride yüzeyde boru, boru götürmek suretiyle bizim vantuzlarımıza boru sokmaya kalktılar. Geçenlerde basına demeç vermişti. Pek anlaşılmadı tabii, halk tarafından anlaşılmaz. Biz bir yerlere mesaj gönderdik. Vantuzların etrafını kapatıyoruz dedik. Kilit altına alıyoruz. Ereğli'nin suyunu koruma altına aldık derken bir yerlere mesaj gönderdik. Halk tam olarak bunu anlamayacağını biliyorduk. Evet, maalesef bir sene evvel bu mücadele başladık ve bu kitapçığı bastırdık. OYAK'ın bize yapmak istediklerini bugüne kadar bir senede maalesef bir arpa boyu kadar ileriye gidemedik. Çoğu zaman iyiye gidiyor, görüşmeler var diye ifadelerde bulundum. Savaş Erdem'in baş danışmanı Oktay Bey ve Faruk Bey, güvenlik müdürü, Ereğli'de iki üç gün misafirimiz oldular. Onlarla beraber çok güzel şeyler konuştuk. Her şey hallolmuş gibi. Ereğli'deki Omson meselesi, Ereğli'deki nakliyatçılar meselesi, kesme dilme fabrikalarındaki mesele, Ereğli'ye borçları var, dünya kadar borçları var. Bunların hepsi de halloldu diye anlaştık ama hiçbir şey olduğu yok. Bizi oyalıyorlar sadece. Bu kitaplardan yine bugün hatırlatmak için size arkadaşlarımız dağıtacaklar. Ee, bu bir sene belki benim yaptığım basın toplantısında yine arkadaşlar bugün sizlere dağıtacaklar. Evet, esas konumuza geldiğimiz zaman H E S konusuna başarılı olsalar da az evvel de söylediğim gibi şu anda Ereğli'de sular kesikti. Hem de pandemi döneminde. Ereğli halkına sesleniyorum basın mensupları vasıtasıyla. Çok ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. İnanılmaz ciddi sorunlarla. Artık bu bir seneden beri lafla, sözle belli bir yerlere geldik ama bizi bunlar oyalıyorlar. Ereğli halkının boğazını sıkmaya devam ediyorlar. Artık fiili demokratik eylemlere başlama zamanı geldi diye düşünüyorum. Hatta bundan sonra bugüne kadar yerelde bu işi halletmek için elimizden geleni yaptık. Ama şimdi ağır ağır açılıp ulusal düzeyde, ulusal basında, ulusal televizyonlardan randevu almaya çalışacağız. Ve OYAK'ın Ereğli'ye yaptığı mezalimi, zulmü anlatmaya çalışacağız. Fiili hareketlere başlıyoruz artık. O noktaya geldik.
Maalesef Ereğli'de doğmuş, T E D Koleji'nde okumuş, Anadolu Lisesi'nde okumuş, Ereğli'nin ekmeğini yemiş. Ereğli'nin köylerindeki ana babası zorlukla onu yetiştirmiş. Erdemir'de üst düzeyde bazı yerli Ereğli çocuklarımız var. Bunlar yukarıya, üst kademelere hep Ereğli aleyhinde laflar götürüyorlar ve Ereğli'nin ekonomik yönden batmasını sağlıyorlar. Yakında bunların isimlerini Ereğli Meydanı'na asıp isimlerini de deşifre edeceğim. Ereğli'ye ihanet eden adamlar diye. Onlar duyuyorlar şimdi beni. Kimler ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorlar. Esas ihanet eden içimizdeki İrlandalılar. Bugün çok uzatmayacağım. Önümüzdeki meclis toplantısında derli toplu bir daha bu konulara gireceğim. Erdemir'in hava kirliliği, lösemi, kanser, hastalıklar hızla büyüyor. Cevher tozları balkonlarımızda, hava kirliliği Türkiye'de bir numarada yer olarak gösteriliyor çoğu zamanlarda. Genellikle sabaha karşı üçte dörtte bacalardan kirli tozlar bırakılıyor. Bu memlekette yaşayan insanların çocukları perişan vaziyette ama Ereğli halkı sessiz, her zaman olduğu gibi kibar, sivil toplum örgütlerinden ses yok. Siyasi parti ilçe başkanlarından hiç ses yok. Milletvekili zaten memlekette durmuyor. Ereğli'ye gelmiyorlar. Sadece Ereğli'ye geldiğinde belediyeler alacağız. Millet alın sizin olsun. Başınıza çalın milletvekilliğinde, belediye, belediye başkanlıklarında ne iş yaparsınız siz? Şimdi bunlar yetmiyor gibi. Yıllardan beri söylüyorum. Demir çelik fabrikaları zehirli gaz ihtiva eden, sülfürik asit ihtiva eden çelikhane cürufunu deniz dolgusu yapıyor. iki milyon metrekare, iki bin değil, iki milyon metrekare yer kazandı denizden. Şimdi bunların etraflarını tahkim yaptı. İçeride, kitapta da göreceksiniz, büyük cüruf dağları meydana geldi. Bu cüruf dağlarını artık denize dökemiyor çünkü tahkimlerini yaptı deniz kenarından ve <coughs> doldurma alanları da bitmiş vaziyette. Ne yapacak? Bunu kırması, elemesi, içindeki madeni çıkarıp tekrar demir çeliğe döndürmesi lazım. Bunun denemesini madencinin tersanesine daha evvel yaptılar. İzmir'den bir firmaya getirdiler. Ege Demir Sanayi'ni getirdiler. Orada kırma, dökme işini lisans olmadığı halde, böyle bir lisans yok. Sadece İzmir Aliağa'da var bu lisans. Ama şimdi demir çelik buradan curufu gemiye bindirip de Aliağa'ya gönderirse bunda zarar eder. Ereğli halkını zehirlesin. Yeni bir yer buldular. Alaplı Ereğli sınırının arasında bir yer buldular.
Roj Metal diye bir metal, eski Ege Demir'le e, yeni Diyarbakır'dan bir arkadaş Roj Metal diye bir yer kurdular. Ve Alaplı Ereğli sınırında Kıyıcak köyümüzün yanında tahkimatları dikmeye başladılar. Yine Ereğli'deki İrlandalılar da bunlara yardım ediyorlar. Onları da biliyorum. Her türlü maddi, manevi her şey dönüyor. Bizim belediyede haber gönderiyorlar, belediyeye yardım edelim diye ama bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok diyoruz. Mücadelemize devam ediyoruz. Orada <coughs> bu demir çelik satışını yaptı. Bakın demir çelik ne yapıyor? Demir çelik bu çelikhane cürufunu Ereğli dışında bir yere göndermiyor kırma dökme için. Masraflı olacak para. Çünkü bunların işi gücü Ereğli'nin suyunu çıkarmak. Organize sanayidekilerin, kamyoncuların, e, kesme dilme işlemi yapan iş adamlarımızın bu ekmeklerini elinden alıp kar edip genel kurul üyelerine fazla kar dağıtıp yerlerine, koltuklarına oturmak istiyorlar bunlar. Ereğli halkını, Ereğli Belediyesi'nin devamlı boğazını sıkıyorlar. İşte bir örnek daha söylüyorum. Alaplı Ereğli sınırında yeni bir yer kurmaya başladılar. Erdemir cüruf satıyor bunlar. O teşvik ediyor zaten. Erdemir yaptırıyor. Omson gibi, Thomson gibi bir şirkette buraya kurdurdu. Cüruflar gelecek oraya yığılacak. Orada dökme, kırma, ayıklama işleri yapılacak. Büyük paralar kazanılıyor bundan. Daha evvel büyük mücadeleyle e, madenci geminin oradakileri kapattık, durdurduk. Şimdi aynı şahıs da bunlarla ortak olmak suretiyle, çünkü çok para var bu işte. Bu Alaplı Ereğli sınırında yapıyor. Şahıs arazileri var orada. Eğer bu yapıldığı takdirde değerli arkadaşlarım, tabii bizden başka kimseden ses seda çıkmıyor bu işte. Atık tesisi yapılması planlanan tesis yerleşim bölgelerine iki yüz metre mesafede olup Kıyıcak, Göktepe ve Alaplı'da Büyük Tekke, Küçük Tekke, Osmanlı köyleri direkt olarak bundan etkilenecek, zehirlenecek. Plajlardaki sular da zehirlenecek. Aktif halde dereler var, onun üzerine yapıyorlar. Aynı zamanda burada karayollara geçiyor. İmar planında karayolu, onun üzerine tesisleri yapıyorlar. İl Çevre Müdürlüğü bunlara yardım ediyor bir takım insanlar. Buradan yemini, ekmeğini alanlar herkes yardım ediyor. Ereğli halkını falan düşünen yok. bir bölü yirmi beş binlik il çevre düzeni planında bu alan tarım alanı olarak gözüküyor. Fındıklarımız var orada. O büyük alan çevresinde tarım falan yapılamaz bundan sonra buna izin verilirse. Biz itirazlarımızı yapıyoruz. Bizden başka belediyenin sesi çıkmıyor. Atık tesis yapılması planlanan tesis Ereğli ve Alaplı halk plajlarına beş yüz metre mesafede, derelerle sular buraya giriyor. Denizlere de giremeyeceksiniz. Ereğli halkına uyarın diyorum.
<coughs> Artık milletvekillerimiz gelmiyor ama birilerini vuracağız önder ve bağlı kapının önüne eylem yapmaya gideceğiz. Çünkü insanları öldürüyorlar bunlar. Bunlarda vicdan yok. Bir seneden beri bize bile oyalıyorlar. Ben de zaman zaman Ereğli halkına bir şeyler yapacak diye iyi oluyor, iyi gidiyor diye ses çıkarmamaya çalıştım. Atık tesisi yapması planlanan tesis ile ilgili hazırlanan proje tanıtım dosyasında birçok eksik bulunmaktadır. Tesis tamamen açık olup toz ve gürültü yönünden halk sağlığını ciddi şekilde tehdit etmektedir. Atık tesisi yapılması planlanan tesiste işlenecek olan çelikhane cürufu ile ilgili TÜBİTAK tarafından hazırlanan ve çevre halk sağlığı açısından ciddi sorunlar yarattığı yönünde raporlar bulunmaktadır. Atık tesisi yapılması planlanan tesis ile ilgili hazırlanan <laughs> proje tanıtımında diyor ki Ereğli Belediyesi'nden su alacağız diyor. Benim orada hattım yok, su hattım yok. Kanalizasyon da diyor Ereğli Belediyesi'ne bağlayacağız. Benim orada kanalizasyon hattım yok. Hep yalan, dolan.
Başkanım, bu Ereğli çevre yolu Alaplı'yla birleşecek olan, organizeden geçen. Şu anda Ereğli çevre yolunun tam ortasında e, proje tanıtım dosyasındaki parseller yeşille işaretlendi. Planlanmış, onaylanmış karayolu çevre yolunun tam ortasında kalıyor bu tesis.
Böyle bir yüreklilik olamaz yani. Belediye karayollarının ortasında, planın ortasında bir iş yapamaz yani.
E, şu anda görünen şu yeşil çizgi de bizim daha önce mühürlediğimiz dört metre yüksekliğindeki paravanlarla kapatmaya çalışıyorlar buraları. Çünkü içeride yapılan işlemin görülmesini istemiyorlar. Bu paravanlar da hem üçüncü şahısların hem de devletin arazisinde. Kend... Evet, budur, budur.
Alaplı'yla şey arasında bu. Ereğli Belediyesi, biz gereğini yapıyoruz. Bizden fazla başka ses çıkaran yok. Şu ana kadar bize e, Kıyıcak muhtarı Şükrü Kılıç'tan şikayet dilekçesi geldi. Valiliğe ve bize göndermişler. Aynı zamanda Er, Erbeton'un sahibinin avukatı Ahmet Köse mahvoluruz diye bir dilekçe yazmış valiliğe ve bize. Onlardan şikayet var. Konuyu anlamışlar. Başka hiçbir yerden şikayet yok. Her şey güllük gülistanlık devam ediyor maalesef. Ben isim vermiyorum ama bizden başka müdahil olan yok ama benim vicdanım sızlıyor. Arkadaşlarımın da proje tanıtım dosyasında e, atık miktarı diyor, günlük dört yüz elli ton atık işlenecek diyor orada.
Günlük, yıllık
Yıllık da yüz kırk bin ton, orası tarım bakımından bitti, insanlar bitti demektir.
uçurum.
Halk plajları tehlikeli vaziyette. Orada bir dereyi kör dere demişler. Gittik, bizzat ben de gittim. Dere çalışıyor. Oradan gelen mikroplar hep aşağıya doğru gidecek yani. Sıkıntım bu, bireysel sıkıntım falan filan yok. Tek sıkıntımız işte bu. Yarın bu suyu yine kesmeye çalışacaklar. Bak unutmayın. Hep söylediklerim doğru çıkıyor. İnşallah çıkmasın.